Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on saatlik bir çalışmayla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki seksen günlük sekiz yüz saatlik bir çalışma hedefimiz var. Ve bu seride yalnız değilim tabii ki. Bu sekiz yüz saati dolduran toplamda arkadaşlar yedi yüzü, yedi yüzden fazla sekiz yüze doğru gidiyor. Ve biz buna şöyle bir hedef koyalım sizlerle beraber. Toplam on bin hedefimiz olsun. on bin yeni kişi, yeni bu seriye, bu seksen günlük seriye katılan on bin kişi hedefliyorum arkadaşlar. Bu sizler sayesinde gerçekten basit. Biliyorsunuz ki videonun beğenisi etkileşimi yükseltiyor. O yüzden şu anda videoya giren herkes çok hızlı bir giriş yaptı, farkındayım. Sizler de hızlıca bir aşağıdan like atıp kanalımıza destek verebilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar da abone olup direkt yoruma inip e, katıldım ben de yeni geldim yazarak e, seriye katılabilirsiniz. Bu seri boyunca toplamda sekiz yüz saat çalışacağız arkadaşlar Y K S'ye kalan gün boyunca. Zaten seksen güne yakın, seksen günden az bir gün de kaldı Y K S arkadaşlar. Ve biz bu sekiz yüz saati sizlerle beraber dolduracağız. Sizler şu anda sekiz yüz saatin kaçıncı saatindesiniz mutlaka yoruma yazın. Ve yarın gerçekten çok önemli bir video geliyor. Çok önemli bir planla karşınıza geleceğim. A Y T'mizi planlayacağız ve e, haftaya pazartesinden itibaren sağlam bir A Y T çalışması yapacağız. Netleri tavana uçuracağız. Şu anda yedi olan A Y T netini en yüksek olan artık elimizden geldiğince en yükseğe doğru taşıyacağız, haberiniz olsun. Sizler de mutlaka yarınki A Y T planına bir göz atın, kendinize göre şekillendirin. Eksik kitaplarınız varsa eksik kitaplarınızı tamamlayın. Mükemmel hem kitap alışverişi yapacağız hem de çok güzel bir plan getireceğim. O planla beraber A Y T'mizi kasacağız. Bugün de on saatlik bir çalışmamız var. Biliyorsunuz ki sekiz yüz saati dolduruyoruz. Şu anda bu videoyla beraber otuz saati dolmuş oldu. Bu şekilde bu saati de on bir saat, on iki saat artık elimizden geldiğince artırmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki canlı yayın sizlere sunmuştum. Eğer daha görmediyseniz dün canlı yayın için anket başlattım yorumda. Dünkü videoyu inip arkadaşlar yorumlara sabitlediğim yorumun altına siz oraya artı bir yazarak sayı elli kişinin üstüne çıktığı anda canlı yayın tarihlerinde sizlere paylaşıp canlı yayında beraber ders çalışacağız. Haberiniz olsun. Az bir şey kaldı zaten ona da büyük ihtimalle yarınki videoda canlı yayın saatlerinde sizlere söylemiş olurum. Ee, bu şekilde dostlarım, unuttuğum bir şey yok sanırım. Gerçekten güzel bir hızlıca bir giriş yaptım. Vaktinizi almamaya çalışıyorum. Hızlıca masaya dönebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen sizlere şöyle göstereyim. E, kronometremiz on saatte ve bunu da sizlerle şimdi beraber sıfırlamış oldum. Ee, yeni bir on saatte karşınıza geleceğim. Güzel bir planla daha karşınıza geleceğim. Şu an hala parabol çalışıyorum. Haberiniz olsun. Ee, parabol neredeyse bitti arkadaşlar. Hatta üzerinden de geçtim. Sadece az bir sorusu kaldı. Soru çözeceğiz biraz parabolde. Zaten A Y T planında çok güzel işler yapacağız sizlerle beraber. Hatta ben şimdi hemen sizlere bir abone sayacı açayım. Evet, açtım. <laughs> Arkadaşlar yirmi bir bin yüz iken biz bu e, seriyi başlattık ve seri şu anda e, daha ilk günlerinde olmasına rağmen, daha bir hafta olmamasına rağmen e, yirmi bir bin sekiz yüz kırk sekiz oldu. Yani yedi yüz kırk sekiz kişi aramıza katılmış, bu seriye katılmış. Dediğim gibi yeni gören arkadaşlarımız, bu seriyi yeni gören arkadaşlar hızlı bir şekilde e, abone olup direkt aşağı inip e, seriye katıldım, ben de geldim tarzında yazın.
Ee, sayı alıyoruz, haberiniz olsun. Hedefimiz on bin. on bin bu seriye katılan on bin kişiye istiyoruz arkadaşlar. Bu, bu çok kolay bir şekilde dolacak eminim. Ee, çalışmada da ne yapacak, ne yapacağım? <laughs> Oğlum konuşamıyorum. Ne yaptım diye sorarsanız, e, T Y T çalıştık arkadaşlar. T Y T kimya çalıştık ve A Y T matematik bastım bu süre boyunca, on saat boyunca. Bu şekilde dostlar. Yarın dediğim gibi çok önemli bir video karşınıza gelecek. Vaktinizi hiç almak istemiyorum. Hızlı bir şekilde kapanışımızı yapalım ve yarınki videoda görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. E, merak ettiğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumda paylaşın. Elimden geldiğince hepsini cevaplıyorum zaten arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.